Cumhurbaşkanı Erdoğan Mısır Devlet Başkanı ile Cumhurbaşkanı Sisi ile bir görüşme gerçekleştirdi ve bir bakıyorum ortaya çıkan yazılara, videolara, Cumhurbaşkanı Erdoğan işte tükürdüğünü yaladı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın U dönüşü, Türkiye tükürdüğünü yaladı falan böyle açıklamalar görüyorum, videolar görüyorum, yazılar da görüyorum. Bir, o konuya çok daha farklı bir yerden yaklaşmak gerekiyor. Bu bir diplomasi. Bu iki kişinin yaşadığı manita ilişkisi değil. Burada bir devlet söz konusu, devletlerin çıkarları söz konusu ve bu noktada mutlaka dün kötü ithamlarda bulunduğunuz siyasetçilerle, politikayı idare edenlerle bugün arkadaş olabilirsiniz. Arkadaş olmak zorunda kalabilirsiniz. Çünkü devletlerin çıkarları vardır. Kötü ithamlarda bulunduğunuz ülkelerle ya da liderleriyle ömür boyu küs kalmayı düşünemezsiniz. Düşünürseniz zaten siyaseti yapamıyor olursunuz. İşte muhalefet bugün iktidarın başına gelse nasıl bir dış politika yürüteceğini az çok anlayabiliyoruz. Anlaşılan küstükleriyle ömür boyu küs kalacaklar. Ülkenin çıkarlarını, ülkenin menfaatlerini düşünmeden hareket edecekler. Dün birisine kızarsınız, kötü ithamlarda bulunursunuz, darbeci diye eleştirirsiniz ama bugün eğer Doğu Akdeniz'de çıkarlarınız varsa o darbeci dediğiniz siyasetçilerle, politikacılarla bir araya gelirsiniz. Türkiye bugün bulunduğu konumdan çıkıp küresel bir coğrafyaya yayılmayı planlıyor. Gerek fikirleriyle gerek hamleleriyle Afrika'da bile bugün Türkiye faaliyetlerini yürütüyor, hem de birilerini sömürmeden. Zenginleşen ülkelerin zenginliklerine zenginlik katan sömürü politikasının dışında hareket edip oralara destek vererek oraların sevgisini kazanıyor. Gerginlik mi yaşamamız gerekiyor? Bir savaşa mı girmemiz gerekiyor? Yoksa Doğu Akdeniz gibi Yunanistan'la daha da sıcak çatışmaların yaşanabileceği bir ortamda potansiyel olan tehditleri kendi lehimize mi çekmemiz gerekiyor? Bütün bunları düşünmeden hareket eden bir muhalefet ve muhalefetin söylemlerini ortaya çıkartan gazeteciler ya da siyasetçilerin dış politikaya bu gözle bakmayıp tamamen iktidarı nasıl yıpratırız diye ortaya argümanlar çıkartmalarının bu ülkenin menfaatine hiçbir faydası yoktur.